Herkese merhabalar. Yeni bir kazı kazan videosunda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün kartlarımız her yönde Milyonerler Kulübü, Mega Altın, Elmas yedi ve elliye katla. Bu kartlarda büyük ödülleri varsa eğer aramaya devam ediyoruz sizlerle beraber. Sevgili arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Keyifli seyirleriniz olsun şimdiden. İlk kartımız Elmas, pardon. Elmas yedi dedik. Elmas yedi olsun. Bakalım bu kartımızda bir ödül ya da bir ikramiye yakalayabilecek miyiz? İlk sıramız, ikinci sıra, üçüncü sıra, dördüncü sıra, beşinci sıra, altı, yedi ve son sıra boş arkadaşlar. Bonuslar ve bonus kısmı da boş. elliye katla bonus oyunlarına bakalım. Maalesef boş. otuz altı, otuz dokuz, kırk iki, yirmi sekiz, yirmi dokuz, kırk altı, yirmi altı, otuz dört, yirmi bir, on iki, <clears throat> dört, kırk sekiz, on dokuz, yirmi üç, kırk beş, on sekiz, otuz bir. Bu kartımız da boş. Geçtik ikinci karta. Bonus oyunları boş çıktı yine. kırk bir, otuz sekiz, kırk yedi, yedi ve yirmi iki arayacağız. sekiz, otuz yedi, bir, otuz bir, otuz, on bir, yirmi bir, yirmi beş, yirmi yedi, on dört, on yedi ve kırk arkadaşlar. Kartımız boş. Her yönde kartıyla devam edelim. X yukarıdan aşağı deniyoruz. Pusula geldi ama devamı yok. Yanlarda da kaybettik. İkinci sıranın sırada da boş. Bu kartımız boş arkadaşlar. Yan yanayı kaybettik. Yukarıdan aşağıyı ve çaprazları da kaybettik gördüğünüz üzere. Her yönde kartı birinci seri. <clears throat> Bu aralar bu karta ağırlık verdim. İkinci kartı deneyelim. Yan yana yine kaybettik.
Tekrar yan yanalar kaybettik. Yukarıdan aşağıyı kaybettik. Çaprazları da kaybettik sevgili arkadaşlar. Bu kartımızı da geçtik. Her yönde son kartı. Evet, yan yanayı kaybettik. Yukarıdan aşağıyı son kolonda yakaladık. yetmiş beş, yetmiş beş. Bu kartımızda yüz elli T L kendini kurtardı diyelim. Bir ödül yakaladık. Milyonerler Kulübü'nü de deneyelim. on sekiz, on dört, on iki, on yedi, kırk bir, yirmi dokuzu arayacağız. Bugün sizlerle beraber kırk altı, yirmi iki, yirmi, dokuz, otuz bir, kırk beş, otuz sekiz, otuz, kırk yedi, otuz dört, yirmi yedi, yirmi sekiz, on üç, on beş, otuz yedi, üç, on dokuz, bir, yirmi altı ve kırk iki. İlk kartımız boş. Geçtik ikinci kart. kırk üç, yirmi dokuz, beş, iki, on yedi, otuz beş, otuz yedi, otuz dokuz, bir, kırk dokuz, yirmi dokuz, ödülümüz yüz T L. otuz, kırk altı, on bir, kırk dört, <clears throat> altı, on yedi, yüzde buradan iki yüz, yirmi, otuz sekiz, otuz üç, on dört, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz dört, kırk yedi ve on beş. Bu kartımız yirmi dokuz ve on yedi ile iki yüz T L ödül verdi sevgili arkadaşlar. Üçüncü kartımıza geçelim.
otuz dört, kırk üç, yedi, kırk sekiz, otuz, kırk üçü arayacağız. kırk altı, on bir, kırk yedi, beş, otuz bir, on altı, on dokuz, iki, otuz altı, otuz sekiz, on iki, yirmi dokuz, kırk dokuz, on sekiz, sekiz, otuz yedi, otuz dokuz, yirmi iki, üç ve yirmi üç, yüz T L ödül var. Kart kendini kurtardı arkadaşlar. Milyoner son kartı kazıyalım. dört, yirmi beş, kırk üç, altı, yirmi dokuz, kırk sekiz. Bu sefer böyle açalım. yedi, kırk beş, otuz beş, otuz altı, dokuz, sekiz, yirmi sekiz, on altı, on iki, on yedi, otuz dört, on üç, otuz üç, otuz bir, kırk iki, on, otuz sekiz, kırk dokuz, kırk dört ve yirmi yedi. Bu kartımız boş. Mega ile devam ediyoruz. Şansımızı aramaya. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz de şuradan abone olmayı lütfen unutmayın. beş, yedi, on, yirmi, on dokuz, yirmi dördü arayacağız. otuz, on yedi, on bir, yirmi sekiz, yirmi dokuz, dört, yirmi altı, yirmi üç, dokuz, yirmi bir, üç, on beş, on dört, on sekiz, on üç, yirmi beş, iki, bir, yirmi yedi ve yirmi iki. Bonus oyunlarına bakalım. Uçak, araba, yüzük ve saat. Bu kartımız boş. İkinci kart.
yirmi iki, yirmi, on iki, yedi ve yirmi dördü arayacağız. yirmi iki, yirmi, on iki, yedi, yirmi dört, yirmi yedi, özür dilerim. otuz, beş, yirmi bir, dört, beş, ikinci beş, bir, üç, yirmi beş, yirmi dokuz, yirmi altı, on sekiz, iki, dört, ikinci dört burada, on altı, on bir, on dört, on, on üç, yirmi üç ve on yedi. Yine buradan bir şey yakalayamadık. Bonuslar ev, kasa, tatil, atnalı. Gecenin son kartı artık arkadaşlar. on yedi, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi beş ve on iki arayacağız. otuz çıksaydı şok olacaktım yine. yirmi, dört, yedi, üç, dokuz, on altı, altı, bir, iki, yirmi dokuz, otuz, otuz <laughs> gene çıktı. on üç, yirmi iki, yirmi sekiz, on dokuz, yirmi altı, on, sekiz, on beş, yirmi üç. Burada yine bir şey yok. Bonuslar kedi, beş yüz T L ve yumurta. Son kartta beş yüz T L ödül yakaladık. Peki, bugünkü ödüllerin toplamına bakalım. beş yüz burada, yüz burada, altı yüz, iki yüz burada, sekiz yüz, yüz elli T L bu kartta, dokuz yüz elli T L bir ödül var. Sevgili dostlar, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Sevgiler, saygılar.